Merhaba, bugün konumuz hem çok heyecan verici hem de, kabul edelim, bazen epey endişe dolu olabilen bir süreç. Sağlıklı bir hamilelik ve o ilk günler. Gelin bu yolculuğa birlikte bir göz atalım. Yani eğer şu an bir bebek bekliyorsanız bu hissi çok iyi biliyorsunuzdur, değil mi? İnternet, kitaplar, eş dost her yerden bir bilgi yağıyor ve insan ister istemez acaba demeye başlıyor. Çok normal. Ama durun, bizim amacımız tam da bu bilgi yağının içinden en temel, en rahatlatıcı gerçeği çekip çıkarmak.
İşte tüm bu konuşacaklarımızın özeti aslında bu tek sayıda gizli. Eğer aklınızda bu sunumdan tek bir şey kalacaksa o da bu olsun. %85.
Evet, yanlış duymadınız. Bütün o ya şöyle olursa ya böyle olursa diye endişelendiğimiz senaryolara, risklere, karmaşık detaylara rağmen tüm hamileliklerin ezici bir çoğunluğu, yani %85'i sapasağlam, sağlıklı bir bebeğin dünyaya gelmesiyle sonuçlanıyor. Bu oran bence en büyük rahatlama kaynağımız olmalı. İstatistikler tamamen sizin yanınızda.
Peki, madem yolculuk dedik, bu yolculuğun ideal süresi ne kadar? Yani doktorların bahsettiği o zamanında doğum tam olarak ne demek?
İşte bu. 37. hafta ile 42. hafta arası bu 5 haftalık dönem bebeğin gelişimini tam olarak tamamladığı ve dünyaya gelmeye hazır olduğu o altın pencere olarak kabul ediliyor. Yani her şeyin yolunda gittiği bir gebelikte beklenen zaman aralığı bu.
Şimdi bu yolculukta direksiyon tabii ki büyük ölçüde annede. Çünkü genetik bir miras var, evet, ama onun dışında bebeğiniz, siz ne yaşıyorsanız, ne yiyip içiyorsanız, ne hissediyorsanız hepsinden doğrudan etkileniyor. Kısacası sizin sağlığınız, onun sağlığı demek.
Peki bu ne anlama geliyor? İşte kontrol edebileceğimiz, dikkat edebileceğimiz bazı kilit noktalar. Tabii ki doğru beslenme en başta geliyor. Sigara gibi zararlı alışkanlıklardan kesinlikle uzak durmak. Stresi, üzüntüyü olabildiğince yönetmeye çalışmak ki bu en zorlarından biri biliyorum. Röntgen gibi radyasyon kaynaklarından kaçınmak ve belki de en önemlisi özellikle de 3. aydan sonra doktor kontrollerini asla aksatmamak. Bütün bunlar aslında ne kadar çok şeyin sizin elinizde olduğunu gösteriyor. Bu çok güçlü bir şey.
Peki, her şey yolunda gitti, o güzel an geldi. Sağlıklı, zamanında doğmuş bir bebek ortalama olarak nasıl olur? Gelin Türkiye'deki araştırmalara dayanan ortalama rakamlara bir bakalım.
İşte ortalamalar. Yaklaşık 3400 gram ağırlığında, yani 3 kilo 400 gram. Boyu aşağı yukarı 50 santimetre ve baş çevresi de 35 santimetre civarında oluyor. Bunlar dediğim gibi ülkemizdeki binlerce sağlıklı bebekten elde edilen ortalama değerler.
Ama bakın, burası çok ama çok önemli. Sakın bu rakamları alıp eyvah benim bebeğim bu kiloda değil diye yeni bir strese girmeyin lütfen. Bunlar bir karne notu değil, bir hedef listesi değil, sadece genel bir ortalama. Her bebek kendine özeldir, tıpkı bizler gibi. Kimi daha minyon olur, kimi daha iri. Bu sayılar sadece bir referans noktası, o kadar.
Ve işte 9 aylık bekleyişin, onca özenin, onca kontrolün sonunda o mucizevi an geliyor.
İşte bu cümle, gözünüz aydın sağlıklı bir bebeğiniz oldu. Doktorunuzdan duyacağınız bu sihirli sözler 9 ay boyunca biriken tüm korkuları, endişeleri bir anda alıp götürüyor. Herhalde bir anne babanın duymak istediği en güzel haber bu. Sonuç olarak dönüp dolaşıp en başa geliyoruz. Hani o %85 vardı ya, işte o rakamı hiç aklınızdan çıkarmayın. Bu yolculukta endişelenecek şeyler olabilir evet ama unutmayın ki sağlıklı bir bebeği kucağınıza alma ihtimaliniz ezici bir şekilde yüksek. Bilim, istatistikler hepsi sizin tarafınızda. Peki bu güzel yolculukta tam da bugün kendiniz ve bebeğiniz için atabileceğiniz o sağlıklı, o pozitif adım ne olabilir? Belki sadece bir bardak fazla su içmek, belki 5 dakika yürüyüş yapmak. Unutmayın, en küçük adım bile çok değerli. Kendinize iyi bakın.